Suçlulara bakar mısınız, suçlulara? Nasıl kaçıyorlar? Çünkü suçlular. Çünkü büyük suç işlediler. Doğru mu? Alo? Duyuyor musun beni? En çok sen suçlusun. Sen ne yaptın? Şuna bak. Bir de kuyruk sallıyor utanmadan. Şşt! Sen nereye gidiyorsun? Efendim? Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Bakar mısınız? Ne yaptın söyle bakayım bana. Ne suç işledin sen gene? He?